Sen de. Bir daha.
Bravo.
Ananı sikerim.
Hiçbir şey yok.
Ya kasma işte ya.
Geçtin.
바로 노리죠.
Çok güzelsin be.
Oy!
Çok güzelsin be.
Anne!
Bravo.
Çık şu internetten ya.
Bir an vuramıyorum sandım ha.
Bir şey değil mi? Adam kasarak iki adam üç adam geçti. Güzel mis gibi orta açtı lan.
Yok onu kastıktan sonra geçtim amına koyayım.
킥오프로 경기 재개합니다.
Arkamı dönerken kastı.
Sesin zaten.
일 분만 추가 시간이 주어집니다.
Hocam iki oynatıyor ama gene sen bilirsin. Orospu çocuğu hakem.
Ne oluyor lan? Ha.
휘슬 불었습니다.
<laughs> Onu mu diyordun lan?
펼쳐지고 있는 오늘의 경기 이제 전반전이 끝났습니다.